Bugün pilates hakkında bazı konulara değineceğiz.
Ben Rabia, SS Performans Pilates eğitmeniyim. Duvarda pilates ya da ayakta işte başka bir egzersiz stilini eğitmen eşliği olmadan önermiyorum. Disiplin, saygı, gerçekten konsantre, kontrol yeri pilates. Biraz ciddiye alınmıyor bence. Hizalanmaları yerleştirmeden o omuzları, o skapulayı, o kontrolü, o
Motorun yaptığı dalga köpürtmesi anlayamazsınız.
Ki hocam şimdi bir de bu pilatesin benim hatırladığım kadarıyla Ebru Şallı'nın CD'leri vardı. Pilatesin en biricik hareketi.
biricik hareket. Ben Rabia, SS Performans Pilates eğitmeniyim. Balance Body'den eğitim sertifikalarını tamamlamış ve şu an eğitimlerime devam etmekteyim.
Bugün pilates hakkında bazı konulara değineceğiz. Benim şu anda en çok dikkatimi çeken konulardan bir tanesi acayip yaygınlaştı.
Evet, popülaritesi çok yükseldi.
Nereye doğru gidiyor bu?
Nereye doğru gidiyor? Biz de şaşkınlıkla izliyoruz. Gelen öğrencilerimiz her zaman şu konuda müzdaripler. Yani pilates ne? Ben hiç böyle bir pilates yapmamışım. Pilateste nefesi nereye yerleştireceğim? Pilateste nasıl hizalanacağım ya da pilateste ne gibi hareketler var? Doğru nasıl hizalanıyorum gibi çok sorular soruluyor. Geldikten sonra, dersten çıktıktan sonra pilates bambaşka bir eğitim içeriğine sahip bir egzersiz stiliymiş. Onu görmüş olduk. Biz de öğrencilerimize aslında doğru hizalanmayı mükemmel hareketler yaparak değil de genel pilates prensiplerine hakimiyet kurarak ders içeriğimizi planlıyoruz. Sayı sayarak değil de ya da ne bileyim müziği son ses açarak değil de daha çok öğrenciye hizalanmayı ve vücudundaki bazı pozisyonu yerleştirdiğinde dengeleyerek çalıştırması gerektiğini öğretmeli.
Buraya gelenler daha önceden pilates yapmış üyeler de geliyor anladığım kadarıyla ve biz böyle bir pilates yapmadık diyorlar. Doğru mu anladım bu kısmı?
Evet, aynen öyle.
Bunun temel sebebi ne?
Bunun temel sebebi pilateste hizalanmayı ve doğru nefesi, yatay kostal nefesi.
Kostal nefes nedir hocam?
Yatay kostal nefes, ellerimizi kaburgalarımıza yerleştirerek şöyle aslında pilates beden ve zihin uyumudur. Zihnimizde bir şey canlandırdığımızda ellerimizdeki kaburgalardaki o akordiyonu düşünelim ilk önce. Akordiyonun yanlara doğru açılıp kapandığını görüyoruz. İşte yatay kostal nefeste karnımızı şişirmek ya da göğüs kafesimizi yukarı doğru kaldırmak değil. Yatay kostal nefeste akordiyonu yanlara doğru açıp nefesi verirken sanki vücudumuzda bir korse giymiş gibi 360 derece daralttığını ve nefesi, hizalanmayı vücuda entegre etmek.
Diyafram nefesinden farklı bir durum mu bu?
Yatay, evet, farklı. Yatay kostal nefeste her zaman göğüs kafesinin yanlara doğru açılıp kapandığını ve bu hareketlilikle beraber derin iç üniteyi de sağlandığını gözlemliyoruz.
Peki bu yatay kostal nefes almanın faydası nedir hocam?
Derin iç ünite.
Niye bu kadar önemli?
Yatay kostal nefeste dediğim gibi omurganın nötr hali, hizalanması, derin kor aktivasyonunu vücuda daha çok fazla efektifi olan ve entegre ettiğimiz bir pozisyona yerleştiriyoruz. Omurganın dümdüz ve aksiyel uzamanın gerçekleştirdiği bir sürü prensipler var. Onları yerleştirdiğimizde vücudumuzun faydalarını da zaten görmüş oluyoruz.
Hocam son zamanlarda hep karşıma çıkan duvar pilatesi var.
<laughs>
Bu da artık böyle pilatesin o hype'ından Nemalanmak isteyen bir grubun mu diyeyim?
Evet ya, genel olarak o var.
<laughs> Tarikata doğru gidiyor.
Çok revaçta. Herkes de sordu. Yani bence eğitmen eşliğinde çalışılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum egzersiz stilinin. Ben kuvvet antrenmanı da yapan bir insan olarak pilatesle kuvvet antrenmanını eşgüdümlü beraber çalıştırmak istiyoruz. Ama duvarda pilates ya da ayakta işte başka bir egzersiz stilini eğitmen eşliği olmadan önermiyorum.
Peki hocam, şimdi bir de bu Pilates'in benim hatırladığım kadarıyla bu kadar hype yakaladığı bir dönem Ebru Şallı'nın CD'leri vardı. O zaman mesela insanlar CD takıp evde mat yer pilatesi yapıyorlardı.
Evet. Yani hala yapıyorlar. Hala da tıklanma rekoru kırılıyor. Tebrik ederim. Hiçbir şey <laughs> söylemek istemiyorum bu konu hakkında. Çünkü şöyle, gerçekten eğitmeninizi, Ebru Şallı'yı da, <laughs> herkesi de bence bir yaptığınız hareketleri gözden geçirip bir gözlemleyin, bir deneyin, bir sorgulayın. Çünkü pelvisin lumbopelvik stabilizasyonu, omurganın o düz hali, o aksiyel uzama, yine genel prensiplerinden gideceğim. Ayrılmıyorum. Hareket yaparız. Bir tane YouTube kanalı açayım. İstediğiniz kadar hareketler yapalım. Önemli değil. Önemli olan gerçekten o hareketleri yaparken burada omurga nasıl halde oluyor? Disiplin, saygı, gerçekten konsantre, kontrol yeri pilates. Biraz ciddiye alınmıyor bence. Bu konuda hassasız.
Yani evde video izleyerek pilates yapılamaz mı?
Şimdi yapılamaz demeyeyim, yapılabilir ama dediğim gibi yani onun bence bilincinde ve farkındalığı yüksek olması lazım. Bana gelip yani 6-7 yıldır gelen öğrencilerimiz var. Ben sürekli işte evde yaptım ama bir değişim görmedim. Yani geliyorlar 20 ders sonucunda. <laughs> Hani bu da reklam gibi oldu ama biraz garip oldu. Bunları bildiğim, gördüğüm için söylüyorum. Eğitmen dokunmadan, hizalanmaları yerleştirmeden, o omuzları, o skapulayı, o kontrolü, o
Motorun yaptığı dalga köpürtmesi anlayamazsınız.
yani o korseyi daraltmadan, o vücuda o stresi yüklemeden, direnci göstermeden yapılan hiçbir şey bence olmaz diye düşünüyorum.
Peki hocam, giden üyeler, insanlar dediniz ya 20 dersin sonunda farkı görüyorlar. Hiçbir şey değişmiyor veya evde yaptıkları takdirde. Ne oluyorsa tamam ben pilatesten verim alıyorum diyebilirim. Hangi noktada verim aldığını anlayabilir.
Şöyle, eğitmenin tabii ki öğrenciyi ayak basıncından omuzlarına kadar, hatta başına, omurgasına, ayak basınç noktasından omuzuna, omurgasına kadar incelemeli. İnceledikten sonra ayak basıncına, dizlerindeki her şeyi kontrol etmeli. Mesela bir yerden bir şey alırken ya da işte bir şey kaldırırken, çocuğunu tutarken, eğilirken omurgadaki nasıl hareket etme kabiliyetini nasıl geliştirdiğini pilatesle görüyor. Pilatesteki o işte kuvvetlenme, gelişmeyi gördükten sonra diyor ki hocam daha dik durabiliyorum artık. Ya da işte çocuğumu kaldırırken belim ağrımadı. Mesela merdivenle çıkarken işte artık ayağıma daha doğru düzgün basabiliyorum. Dengeli bir şekilde. Sen söyleyince hocam ayak tabanımı iki eşit baskıyla uyguladığımı hissettim. Yani çünkü kas dengesizliği oluyor. Bize öğrenciye onu hizalanmayı dengeye yerleştirdiğimizde her şeyi eşit bir şekilde baskı uyguladığını, bir şey alıp vermede, kaldırmada, kuvvet uyguladığında daha dikkat ettiğini söylüyor.
Yani hocam pilatesin en majör faydası genel olarak duruşu.
Dengeli kas gelişimi.
Vücudun postür duruşunu sağlamak ve gerçekten dengeli bir vücuda sahip olabilmek için omurgayı pilateste her harekette, her düzlemde çalıştırmaya gayret gösteriyoruz.
En majör faydası bu yani.
Aynen.
Peki hocam bunu diğer spor branşlarından, antrenman stillerinden elde edemez miyiz?
Diğer spor salonlarında olabilir ama pilateste daha efektif olacağını düşünüyorum. Yani biz omurgaya hem fleksiyonda hem ekstansiyonda hem rotasyonda, lateral fleksiyonda, hatta öğrencilerimizin anlayabileceği şekilde söyleyebilirim. Oturarak, ayakta, dört ayak pozisyonunda, sırt üstü, yüzüstü pozisyonlara yerleştirerek omurgayı her düzlemde çalıştırıyoruz. Tek düzlemde o kası yormaktan, üzerine gitmekten ziyade vücudu dengeli bir şekilde çalıştırmaya dikkat ederek ona göre yöneliyoruz.
Mesela hocam dışarıdan bir gözle baktığın zaman bir kişinin pilates yapıp yapmadığını anlayabilir misiniz?
Evet, anlıyoruz.
Ne gibi eksiklikler gözüküyor?
Yani ya da pilates <laughs> yapıyorsa acaba yapıyor mu gerçekten diye böyle, hatta bir öğrencim gelmişti. Bakıyorum pilates yaptığını söylüyor 5 yıldır. Omuzlar içe dönük, kifotik bir yapıya sahip, artmış bir lordoz var ya da postür şöyle, ama bana diyor ki ben pilates yapıyorum. Hiçbir şey söylemeden <laughs> susup dersi alıyorum. İşte hizalanmayı, dengeyi, vücuttaki dengeli kas gelişimini daha 5. dakikada anlattığımda gerçekten o vücuda yanlış bir şekilde postüre sahip olduğunu görüyor ve ona göre ders içeriğini hizalandırmalarını yapıyoruz. Ama işte gördükten sonra hiç pilates yapmamış olanlara da iyileşmek için pilates <laughs> yapmasını tavsiye ediyoruz diyebilirim. Omurgasının iyiliği için. Sizden bahsedersek ayak tabanından başlıyorum. Ayağıma ne olmuş acaba? Ayağım biraz daha içe doğru yönelmiş vaziyette. O ayağımızı biraz daha orta hizalandırma. Evet, evet.
Böyle mi durması gerekiyor? Böyle rahat ediyorsa bunun sebebi ne?
İçe basmamız ileriki yaş, yani ileriki zamanlarımızda dizde bir problem olabilitesini gösterebilir. Ya da diz ağrılarını daha çok fazla arttırabilir. Pelvisin konumu şu an böyle kalça kemikleri aynı hizada değil. Onu biraz pelvisin konumunu düzeltebiliriz. Sonra omuzlarda bir kifotik bir yapı var öne doğru.
Dön şimdi bana doğru.
L4, L5, L5, S1 arızalı.
Evet hocam.
Şöyle Allah kahretmesin.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Omuzları biraz daha geri, omurgayı düz pozisyona tutmak için başımızı biraz boyunda bir öne doğru durum var. Hala hiç düzeltmiyorsun ama.
Evet, güzel tabii ki anlatıyor, pardon.
<laughs> Yani bunu anlat ya. Nefesi verdiğinde sen de yapalım mı? Kaburgaları yerleştirelim.
Yerleştirdim hocam.
Nefesi alarak kaburgalarımızı yanlara doğru <laughs> çok güzel.
Ciddiye aldım hocam.
Yanlarımıza doğru açalım. Baş parmak kaburgamızın arkasında olacak şekilde yerleştirelim mi?
Şimdi nefes mi alıyorum ilk önce?
Aynen.
Elim nasıl açılmaz ki öyle hocam?
Nefes alarak, aynen.
Ha şu şekilde.
Nefes alarak akordiyonu yanlara doğru açalım. Bir akordeon hayal ettiğini düşün. Nefes alırken aç onları. Yanlara doğru aç. Nefes al al. Nefes verirken korseyi daralt. Göğüs kafesini kapat. Aynen bu şekilde. Kapat kapat. Nefesi boşaltarak bütün nefesi entegre ederek. Bunu yaparken kalçayı aktif tut. Başın dik. Omuzlar aşağı. Göğüs kafesini kapatır mısın? Daralt, daralt, daraltalım. Omuzlarını aşağı indir. Hala başını uza. Uza başını. Aynen dik dur. Omurgayı düzleştir. Kalçayı aktif tut.
Dizlerini kapatır mısın? Evet. <laughs> Nefesi. Hala burada o gerginliği, o basıncı, o kuvveti sağla. Şimdi bırak kendini. Bırak. Rahat bırak.
Ha, saldım.
<laughs> Nasıl o gerginlikteki o durum? Mesela şu an normalsin ama oradaki omurgadaki uzamayı durman değil, oradaki pilatesteki bütün derin iç üniteyi sağlamak için farkındalığı sağlamak nasıl olur dedin ya.
Normalde öyle mi olmam gerekiyor? Durmam gerekiyor benim.
Yavaş yavaş o farkındalığı sağladığımızda sen şöyle olacaksın. Aynı şu an benim durduğum gibi ben nasıl anlatıyorsam o hizayı yerleştirebilirsin. Röportajın başından beri söylediğim gibi omurgadaki doğru hizalanmayı örneklendirme olarak Sena Hocam'la beraber bridging hareketiyle gösterelim. Evet, merhaba. Şimdi Sena Hocam'la bridging hareketini göstermek için mata yerleşeceğiz. Sırt üstü yatar pozisyonda, dizler bükülü, ayak tabanlarım yere temas eder pozisyonda. En çok dikkat etmemiz gereken yine hizalanmayı. Hizalanmada yapılmaması gerekenleri gösteriyor ekip arkadaşım. Şimdi ayak tabanlarımı birleştiriyorum. Dizler kapalı ve ayaklarımı ikisi de aynı hizada tutuyorum. Dizlerim kapalı, kollar uzun, omuzlar aşağıda ve burada kalça kemiklerinin aynı düzlemde olması için iki kalça kemiğimi eşit konuma getiriyorum. Omurganın nötr halinde kalsın istiyorum. Onun için göğüs kafesini daraltarak nefesi veriyorum ve pelvisi mümkün olduğunca mete temas ettirir pozisyona yerleştiriyorum. Başım uzun bir şekilde aksiyel uzamayı gerçekleştirmek için boynumdan sanki iple çekiyormuş gibi hizalandırıyorum. Omuzlar aşağıda, dizler kapalı, karnım içeride ve göğüs kafesi kapalı. Burada en temel hareketinde de pelvisin konumu da önemli. Pelvisin biraz daha belini gergin bir pozisyona gerçekleştirir misin? Belini aç. Belimizi açtığında anterior tilt pozisyonu diyoruz bunu. Anterior tilt değil de belini şimdi mete kuvvetli bir şekilde bastırır mısın Sena Hocam? Hı hı. Şimdi de belimde bir boşluk mesafe kalacak şekilde omurganın nötr pozisyonu dediğimiz pozisyonu yerleştiriyoruz. Karın kaslarım içeride, göğüs kafesimi nefesi verirken daraltıyorum. Omuzlar aşağıda, başım uzun. Çeneyi hafif biraz aşağıya. Aynen. Kollarımı ileri bir şekilde uzatıyorum. Belimi yere bastırarak omurganın artikülasyonunu göreceğiz. Omurganın artikülasyonu için belimi yere bastırıp kalçayı yukarı doğru kaldırıyorum. Evet. Günlük hayatımızda işte şimdi göğüs kafesinden değil, göğüs kafesimizi daraltıyoruz ve burada en temel basış noktamız iki topuğumuza eşit baskı uyguladık. Dizler kapalı, kalça aktif, göğüs kafesimiz kapalı. Burada en çok yapılmaması gereken şey göğüs kafesini kaldırıp belimizdeki gerginliği daha çok ortaya çıkartıyoruz. İstediğimiz pozisyon karnın içeride ve omurgayı teker teker aşağıya doğru indiriyorum. Hala burada posterior tilt yaptım ve belimi açtım.
Şimdi tekrardan belimi yere temas ettirir. Kalçayı yukarı doğru kaldırdığımda hala burada posterior tilti koruyorum. Karın kaslarım içeride, göğüs kafesimi daralttım. Topukları yere bastırdım. Kalça hareketi arka bacağı çalıştıran çok iyi bir hareket. Sürekli günlük hayatımızda yürüyüşlerde, koşularda üst bacak çok çalışıyor. Mümkün olduğunca omurgadaki artikülasyonu sağlamak için sırt omurlarımı teker teker nefesi boşaltarak içeriye ve aşağıya doğru uzatıyorum. Evet. İstediğimiz pozisyon nefesi, nötr omurgayı ve oradaki karını, göğüs kafesini hizalanmayı gerçekleştirebilmek. Dizlerimiz kapalı olduğunda ve topuklarımız yere bastığında, kollarımız, omuzlar ve başımdaki aksiyel uzamayı gerçekleştirdiğimde, göğüs kafesimi kapattığımda, omurgadaki nötr halini kurduğum pozisyonda başlatıyorum öğrenci. Bridging hareketini yaptık. Bridging hareketinde dizler kapalı da olabilir, açık da olabilir.
Hocam madem bu arka kas gruplarını gündelik hayatta hiç kullanmıyoruz, çalıştırmanın ne faydası var o zaman, ne manası var?
Bridging hareketini yaparken de her zaman ön tarafı daha çok kullandığımızdan bahsettik. Yani yürüyüşlerde, koşularda, üst bacak kaslarımızı ya da öne doğru bükülmelerde zaten hep onları kullandırdığımız için kifotik bir yapıya sahibiz. Ya da üst bacak kaslarımız çok kuvvetli ama arkadaki bir gerginliği hemen hissediyoruz. Arka grubu, arka zincir kaslarını eğer kuvvetlendirmezsek dengeli kas gelişimine sahip olamayız.
Pilates'in en biricik hareketi.
<laughs> Biricik hareket. İşte bunun için de Pilates'te bridging hareketlerini dersin ilk serisinde kullanmak istiyoruz. Bugün Pilates'in omurganın hareketliliğinden, doğru hizalanmadan, nefesi nasıl kontrol etmemiz gerektiğinden, yatay kostal nefesten ve en sonunda Sena Hocam'la yaptığımız bridging hareketiyle tamamlamış olduk. FitTalks'a abone olmayı ve <laughs> yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.